İslamiyet'in en önemli doktorlarından biri olan İbni Sina, bilgi ve birikimleriyle şimdiki bilim insanlarının bile ağızlarını açık bırakmaktadır. Yüzyıllardır her tavsiyesi insan sağlığına inanılmaz etkiler sağlamaktadır. Teknolojinin olmadığı o yüzyıllarda hangi besinin insan vücudunda neler yaptığına dair özel bir reçete çıkarmıştır. İşte vücudu dipçik gibi yapacak besinler ve faydaları. Evet, yaş ilerledikçe ciltteki hücrelerin deformasyonu artar, bu da cildin parlaklığını ve canlılığını olumsuz yönde etkiler. İbni Sina bu durumun yaşanmaması için çocukluk çağdan itibaren düzenli bakla tüketilmesini tavsiye etmektedir. İşte tüketmemiz gereken önemli besinler. Kuşkonmaz. Protein bakımından zengin olan kuşkonmaz, kalori ve karbonhidrat bakımından düşük alkalin bir besindir. Aynı zamanda potasyum, folat, vitamin A, C, K ve B vitamini açısından mükemmel bir kaynaktır. Diyet lifleri içeren kuşkonmaz, niasin, fosfor ve sodyum açısından da zengindir. Badem. Bakla badem de içeriği E vitamini sayesinde cildin yenilenmesinde yardımcı olan ek bir tavsiyedir. Özellikle badem yağı cilt yüzeyinde oluşan sivilce ve lekelerin kısa sürede giderilmesini sağlar. Kereviz tohumu. En çok kadınlarda görülen idrar problemleri iltihaba yol açarken erkeklerde ise prostat gibi tehlikeli hastalıklara davetiye çıkartır. Bu duruma birçok durum etki eder. Ancak İbni Sina, kereviz tohumunun mesane çalışmasında ve idrar torbalarında olumlu etkileri olduğunu söylüyor. Son yıllarda buna yönelik yapılan araştırmalarda kereviz tohumunun idrar yollarını temizlediği söylenmektedir. Elma. İçerdiği salisik asitler sayesinde damarların yapısını güçlendirir. Özellikle kalbin kas yapısını yenileyen elma, kalp ve damar hastalıklarının yaşanmasını engeller. Kuru üzüm. Vücutta çeşitli nedenlerle görülen kemik ve kas ağrısı için günde bir avuç siyah kuru üzümün faydalı olduğu vurgulanmıştır. Özellikle son yıllarda koronavirüs gibi hastalıklar nedeniyle görülen vücut ağrıları için de uzmanların önerdiği besinlerden bir tanesi. Çam fıstığı. K vitamini bakımından zengin, nadir besinlerden biri olan çam fıstığını özellikle kısmi ya da yüz felci geçirmiş kişilerin tüketmesini tavsiye eder. C vitamini de içeren çam fıstığı, felcin neden olduğu hücresel bozulmaları onarmaya yardımcı olur. Karnabahar.
Kaynatılmış karnabahar düzenli tüketildiğinde sonbahar ve kış aylarında tembelleşen karaciğerin çalışmasını sağlar. Böylece vücutta toksin birikimine yol açmaz. Kabak suyu. İbn Sina günümüzde en çok görülen hastalıklardan biri olan yüksek tansiyona karşı kanı dengeleyen en güçlü besinin kabak suyu olduğunu söylemiştir. Isırgan otu. Boğaz ve akciğerlerdeki mukoz azaldığında kişi nefes almakta zorlanır. Bu da genellikle virüslerden kaynaklı mukozlardaki nem oranının azalmasına yol açar. Nefes aldıkça göğüs sıkışması ve öksürük krizleri beraberinde gelir. İbn Sina bunu önlemenin en iyi yolunun ısırgan otu olduğunu söylemektedir. Dokunulduğunda cilde ciddi kaşıntıya neden olan ısırgan otunun kaynatıp tüketerek boğaz ve akciğerlerdeki mukozların nem oranlarını azaltır. Ayrıca ısırgan otu içerdiği ve ciltte yakıcı etki yapan madde sayesinde vücuttaki tüm virüslerin hücrelere ya da organlara yapışmasını önler. Kelle paça. Vücuttaki kolajen oranını artırarak hücrelerin daha genç kalmasını sağlar. Ayrıca orantılı kilo almak isteyenlere de kelle suyu tavsiye edilmektedir. Sarımsak. Çok güçlü bir antibiyotik olan sarımsağı hemen hemen her koşulda önerir. Omuz ağrıları içinse kaynatılıp dövülen ve bir tülbente sarılarak bu bölgelere bırakılması tavsiyeler arasında yer alan doğal tedavi yöntemlerinden biridir. Bal. Kan yapıcı hücreleri artırarak vücutta kan oranını yükseltir. Aynı zamanda güçlü bir iltihap temizleyicisidir. İbn Sina balın petekli yenilmesini tavsiye etmektedir. Kişniş. Panik atak, kalp çarpıntısı ve depresyon gibi sağlık sorunları olanlara kişniş önerilmektedir. Kişniş, sinir sistemini yenileyerek hücrelerin güçlenmesini sağlar. Yumurta. İyi ve dengeli beslenmek için yumurtadan mutlaka faydalanmalısınız. Hurma. Hurma mideyi rahatlatır ve kan üretimine yardımcı olur.
Balık. Balık gribe karşı etkili bir savunucudur. Omega üç yağ asitleri ve zengin içeriğiyle bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği bulunan balığın haftada iki üç kez mutlaka tüketilmesi önerilmektedir. Kuru yemişler. Balığın yanı sıra fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişler de vücudun direncini artırmada önemlidir. E vitamini en kuvvetli antioksidan vitaminler olan fındık, ceviz, badem üçlüsünün düzenli tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirir. Evet, İbn Sina'nın birçok hastalığa şifa olan mucizevi tarifini şimdi sizlere vermek istiyoruz. Hekimlerin piri olarak bilinen İbn Sina'nın incir ve zeytinyağı karışımı birçok hastalığa karşı adeta kalkan görevi görmektedir. İncir karışımı özellikle astım gibi solunum yolu hastalıklarına çok iyi gelmektedir. İbn Sina'nın önerdiği incir karışımının en önemli etkisi kanseri önlemesi. Bu karışımı düzenli bir biçimde tüketerek etkilerinden faydalanabilirsiniz. Peki incir ve zeytinyağı karışımı nasıl hazırlanır? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: iki yüz gram kuru incir, bir litre zeytinyağı. Öncelikle incirleri yıkayıp süzün ve kuşbaşı olacak biçimde doğrayın. Ardından doğradığınız incirleri zeytinyağı kavanozun içine alın ve ağzını iyice kapatın. Bu kavanozu beş gün boyunca karanlık bir yerde muhafaza edin. Bu sürenin sonunda sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa tüketebilirsiniz. Evet, bu videomuzda sizlere vücudu dipçik gibi yapan besinlerden bahsetmeye çalıştık. Aslında hepimizin belki de sofralarında bulunan yiyecekler ama ölçüsünü kaçırdığımız takdirde bize zararı olduğunu da unutmayın ve bu besinleri mutlaka tüketmeye çalışın ki daha sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Fayda sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.